Herkese merhabalar. eis yayınları birinci kitap Föy otuz yedi kar zarar problemlerine başlıyoruz arkadaşlar. Kar ve zarar problemleri bu konunun daha iyi anlaşılabilmesi için kullanılan bazı ticari terimler arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi ne? Alış fiyatı. Tüccarın aldığı ürün için ödediği paraya ne denir arkadaşlar? Alış fiyatı denir. Maliyet fiyatı. Ürün satılıncaya kadar tüccarın ürün başına yaptığı masrafların alış fiyatına eklenmesiyle oluşan fiyata ne denir arkadaşlar? Maliyet fiyatı denir. Yani maliyet fiyatı alış fiyatı artı masraflara nedir? Eşittir. Satış fiyatı bir ürünün satıldığı fiyatı da satış fiyatı denir arkadaşlar veya etiket fiyatı da denir. Kar, bir ürünün satılırken maliyet fiyatına eklenen paraya kar denir. Satış fiyatı neye eşittir? Maliyet fiyatı artı kâra eşittir. Kar yüzdesi arkadaşlar kar miktarının maliyet fiyatına oranının yüzle çarpımına nedir? Eşittir. Zarar, bir ürünün maliyet fiyatından daha düşük fiyata satılırsa oluşan farka da zarar denir arkadaşlar. Yani satış fiyatı maliyet fiyatı eksi zarara nedir arkadaşlar? Eşittir. Zarar yüzdesi de zarar miktarı bölü maliyet fiyatının yüzle çarpımına nedir? Eşittir. İskonto yani indirim. Bir ürünün etiket fiyatından daha düşük bir fiyatla satılmasına da iskontolu satış denir. Bir ürünün etiket fiyatıyla indirimli satış fiyatı arasındaki farka da iskonto denir arkadaşlar. Örnek bir A seçeneği arkadaşlar. Maliyet fiyatı kırk T L olan bir ürün kırk sekiz T L'ye satılıyormuş. kırk liralık üründe arkadaşlar ne kadar kar elde ediliyor? Bakın kırk sekizden kırkı çıkarırsak sekiz T L. O halde yüzde kaçtır diye bize sormuş. Bunu sadeleştirirsek bir bölü beş gelir. yüz yapabilmek için bakın yirmi ile ne yapalım? Genişletelim. Dolayısıyla yirmi bölü yüz gelir. Yani yüzde yirmi arkadaşlar. B seçeneğine bakalım. Bir ürün etiket fiyatı üzerinden yüzde on beş indirimle üç yüz kırk T L'ye satılıyormuş. Dolayısıyla bunun etiket fiyatına yüz x diyelim arkadaşlar. yüzde on beş indirim yaptığım zaman ne olur? seksen beş x. E seksen beş x neye eşitmiş arkadaşlar? üç yüz kırka. Bu ifade eşittir üç yüz kırk. Dolayısıyla x buradan ne gelir arkadaşlar? dört gelmiş olur. Bu ürünün indirimden önceki fiyatını bizden istiyor. Yani yüz x istiyor. X yerine dört yazarsak arkadaşlar ne olur? dört yüz T L olmuş olur. C seçeneğine bakalım. Maliyet fiyatı üzerinde yüzde yirmi sekiz karla maliyet fiyatına yüz x diyelim arkadaşlar. Dolayısıyla yüzde yirmi sekiz kar dediğine göre yüz yirmi sekiz x'e satılıyor. Bunu da bize altmış dört olarak vermiş. Dolayısıyla x buradan ne gelir arkadaşlar? bir bölü iki gelir. Bu ürünün yüzde otuz zararla satış fiyatını istiyor. E yüz x'de yüzde otuz zararla kaça satılır? yetmiş x'e. X yerine bir bölü iki yazarsak arkadaşlar ne çıkar buradan? otuz beş T L çıkmış olur.
D seçeneğinde bir ürün yüzde on zararla satılmaktaymış arkadaşlar. Yani normalde maliyetimiz yüz x kaça satılıyor arkadaşlar? doksan x'e ne yapılıyor? Satılıyor. Bu ürünün satışından maliyet fiyatına göre yüzde otuz beş kar elde etmek için maliyet fiyatı yüz x'ti. Yani yüz otuz beş x elde etmemizi istiyor. Etiket fiyatı üzerinden yüzde kaç artırma yapılmalıdır arkadaşlar? Etiket fiyatı neydi bunun? doksan x'ti arkadaşlar. E, yüz otuz beş x elde edeceğime göre arkadaşlar ne kadar kar elde etmem lazım bundan? kırk beş x. O halde doksan x'te ne kadar kar elde edeceğim? kırk beş x. Bunu da sadeleştirirsek bir bölü iki yüzde olarak ne olur arkadaşlar? yüzde elli olmuş olur. Örnek iki Ö S Y M'nin iki bin yirmi bir T Y T sorusu. Bir pizza dükkanının internet sitesinden seçtiği pizzaları sipariş etmek isteyen bir müşteri ödeme ekranına geldiğinde aşağıdaki mesajla ne yapıyor? Karşılaşıyor. Değerli müşterimiz, size özel bir teklifimiz var. Bu siparişi mobil uygulamamıza kullanarak vermeniz durumunda dokuz T L daha az ödeyeceksiniz arkadaşlar. Bu mesajdan sonra aynı pizzalar için mobil uygulama üzerinden sipariş veren bu müşteri internet sitesinden sipariş verdiği ödemesi gereken toplam tutara göre yüzde on beş daha az ödeme yapmış arkadaşlar. Yani normalde yüz x ödeyeceğine yüzde on beş daha az dediğine göre seksen beş x ödüyor arkadaşlar. Son durumda müşterinin pizzalar için ödediği toplam tutar nedir? Yani seksen beş x nedir diye bize sormuş. E kaç lira indirim yapıyordu? dokuz T L. Demek ki bu x'in arasındaki fark olan on beş x neye eşit olması lazım? dokuza. X ne olur buradan arkadaşlar? dokuz bölü on beş. Sadeleştirelim. üç bölü beş olmuş olur. Bizden seksen beş x istiyor. O halde seksen beş çarpı üç bölü beş olmuş olur. beş ile seksen beş sadeleştirdim. on yedi. üç çarpı on yediden elli bir T L olur. Doğru cevap Edirne. Örnek üçe geldik. Bir telefon şirketi akıllı telefonlar üzerinden uygulamasını kullanan müşterilerine ayda birer kez faturalarında indirim hediyeleri sunmaktadır. İndirim almak için akıllı telefonundan uygulamayı açan Burak aşağıdaki gibi iki ayrı indirim seçeneğini görüyormuş arkadaşlar. İkinci seçenekte sunulan indirimi tercih eden Burak, birinci seçenekte sunulan indirimi tercih etseydi on iki T L daha fazla ödeme yapacaktı arkadaşlar. O halde ödeyeceği paraya ne diyelim arkadaşlar? yüz x diyelim. Birinciyi tercih ederse arkadaşlar, yani yüzde on indirimi tercih ederse ne kadar ödeme yapar? doksan x. Eğer ikinciyi tercih ederse yirmi T L'lik indirim geliyormuş. Yani yüz x eksi ne olur arkadaşlar? yirmi olmuş olur. Bize ne diyor bakın, birinciyi tercih etseydi on iki T L daha fazla ödeme yapacaktı. Dolayısıyla doksan x'ten arkadaşlar on ikiyi çıkardığım zaman neye eşit olması lazım? yüz x eksi yirmiye eşit olmalı. doksan x'i karşıya attım on x. yirmiyi bu tarafa aldım sekiz. Dolayısıyla x buradan sekiz bölü ondan nedir? dört bölü beş. Burak'ın fatura tutarını bizden istiyor. yüz x'ti yani yüz çarpı dört bölü beş olur. dört yüzü de beşe bölersek seksen olur. Doğru cevap Diyarbakır.
Örnek dörde geldik. Bir manav yirmi kilogram elmayı yüzde kırk karla, otuz kilogram armutu yüzde altmış karla satarak her iki satıştan da eşit miktarda kar elde etmiş arkadaşlar. bir kilogram elmanın maliyet fiyatının bir kilogram armutun maliyet fiyatına oranı nedir diyor arkadaşlar. O halde elmanın arkadaşlar ve armutun maliyet fiyatlarını belirleyelim öncelikle. Bunlara ne diyorum? yüz x ve yüz y diyelim arkadaşlar. Dolayısıyla elmadaki karımız neydi arkadaşlar? yüzde kırk. Dolayısıyla bir elmada kırk x kar elde ediyoruz arkadaşlar. O halde yirmi kilogram elmada yirmi çarpı kırk x ne yaparız? Kar elde etmiş oluruz. otuz kilogram armutu yüzde altmış karla satıyormuşuz arkadaşlar. Dolayısıyla armuttaki karımız yüzde altmış olduğuna göre altmış y olmuş olur bir kilogramda. otuz kilogramda ne kadar kar elde ederiz? Çarpı otuz. İşte bunlar neymiş arkadaşlar? Birbirine eşitmiş. Bakın buradan iki sıfır, buradan da iki sıfır ne yapabilirim? Atabilirim. Buradan sekiz x eşittir arkadaşlar. Ne geliyor? on sekiz y gelir. Bunu da iki ile sadeleştirelim. dörde dokuz gelmiş oldu. Dolayısıyla dört x neye eşittir arkadaşlar? dokuz y'ye. Yani buradan x bölü y ifadesi arkadaşlar neye eşittir? dokuz bölü dörde eşittir. Ne istiyordu bizden arkadaşlar? bir kilogram elmanın maliyet fiyatı, yani yüz x'in armutun maliyet fiyatı yüz y'ye oranı bizden istenmiş. Yüzler giderse x bölü y isteniyor. Dolayısıyla bu da dokuz bölü dörttür. Doğru cevap Ceyhan. Örnek beşe geldik. Bir tüccar elindeki ürünlerin yüzde otuzunu yüzde yirmi karla, yüzde ellisini yüzde on zararla satmaktadır. Bu tüccar geriye kalan ürünü yüzde kaç karla satarsa tüm satıştan yüzde dokuz kar elde eder diye bize sormuş. O halde ürün sayısına on diyelim arkadaşlar. on tane ürünümüz olsun. Bir tanesi de arkadaşlar satış fiyatı ne olsun? yüz T L olmuş olsun. Şimdi bu ürünlerin yüzde otuzu, yani on tane ürünün yüzde otuzu ne olur arkadaşlar? üç tane ürün olmuş olur. Bunu yüzde yirmi karla satıyor. Yani yüz lira değil de arkadaşlar yüzde yirmi karla yüz yirmiye ne yapar? Satar. Artı yüzde ellisini arkadaşlar on ürünün yüzde ellisi ne olur? beş ürün olur. Bunu da yüzde on zararla, dolayısıyla doksandan satıyor arkadaşlar. Tüccar geriye kalan ürünü bakın üç burada, beş burada, sekiz. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Arka Örnek beşe geldik. Bir tüccar elindeki ürünlerin yüzde otuzunu yüzde yirmi karla, yüzde ellisini yüzde on zararla satmaktaymış. Bu tüccar geriye kalan ürünü yüzde kaç karla satarsa tüm satıştan yüzde dokuz kar elde eder diye bize sormuş arkadaşlar. Öncelikle ürün sayısını arkadaşlar ne diyelim? on tane ürünümüz olsun. Bir tanesinin maliyeti ne olsun arkadaşlar? yüz T L olmuş olsun. Dolayısıyla bu ürünlerin yüzde otuzu, yani on tane ürünün yüzde otuzu ne olur? üç tane ürün olmuş olur. yüzde yirmi karla satıyor. Yani yüz değil yüz yirmiye ne yapıyor arkadaşlar? Satıyor. Artı yüzde ellisini, yani on ürünün yüzde ellisi yarısı olur. beş tanesini yüzde on zararla doksandan satıyor arkadaşlar.
Geriye kalan ürünü, geriye kalan ürün ne olur? üç burada, beş burada ne yaptı? sekiz. Geriye iki tane kaldı arkadaşlar. Yüzde kaç karla satarsa, diyelim ki bunu x liraya satsın arkadaşlar. Tüm satıştan yüzde dokuz kar elde ediyormuş arkadaşlar. Normalde on tane ürün arkadaşlar yüz liradan kaç para yapar? bin lira yapar. Şimdi burada yüzde dokuz kar elde etmesi için buna doksan lira eklenmesi lazım. Yani bin doksan lira gelir elde ederse arkadaşlar yüzde dokuz kar elde etmiş olur. O halde bu ifade bin doksana ne olması lazım? Eşit olması lazım. üç çarpı yüz yirmiden burası üç yüz altmış. beş çarpı doksandan dört yüz elli artı iki x neye eşit olacak? bin doksana. üç yüz altmış ile dört yüz elli topladığım zaman sekiz yüz on geldi. iki x eşittir nereye? bin doksana. bin doksandan ne yapıyoruz arkadaşlar? sekiz yüz onu çıkaracağız. Dolayısıyla buradan ne gelir arkadaşlar? iki yüz seksen gelmiş olur. iki x iki yüz seksen ise x buradan ne olur? yüz kırk. Demek ki arkadaşlar kaça satıyormuş? yüz kırka. Demek ki yüzde kırk karla satıyor. Doğru cevap Bursa. Örnek altıya geldik. Bir kantinci sandviç hazırlarken bir sandviç ekmeğine elli gram kaşar peyniri, elli gram salam koymaktaymış arkadaşlar. Kantinci sandviç ekmeğinin tanesini iki T L'ye, salam ve kaşar peynirinin birer kilogramını ise yüz elli T L'ye almaktadır. Bu kantinci tanesi yirmi T L'den iki yüz sandviç satarsa sandviç satışından kaç T L kar elde eder diye bize sormuş. Öncelikle arkadaşlar bir sandviçin bir maliyetini bulalım arkadaşlar. Öncelikle bakın ekmeğe ne kadar veriyor? iki T L veriyor arkadaşlar. Artı buradaki, e, kaşar ve arkadaşlar salama kaç lira verdiğini şimdi bulalım. elli gram kaşar kullanıyormuş arkadaşlar. Fakat bin gramını yani bir kilosunu kaç T L'ye alıyormuş? yüz elli T L'ye alıyormuş. E ne kadar kaşar kullanıyor? elli gram kaşar kullanıyor. Kaç T L olur arkadaşlar? Buradan doğru orantıdan bulalım. elli çarpı yüz elli bölü ne gelir arkadaşlar? bin gelmiş olur. bir, iki tane sıfırımızı ne yaptık? Attık. beşe böldüğüm zaman iki, beşe böldüm üç. on beş bölü ikiden ne oldu arkadaşlar? yedi buçuk T L bunun maliyeti olmuş oldu. Aynı şekilde elli gram da salam koyuyor. Bunun da maliyeti ne olacak arkadaşlar? yedi buçuk T L. İkisinin toplamı da on beş T L oldu. Dolayısıyla bir sandviçin maliyeti bize ne oldu arkadaşlar? on yedi T L. E kaçtan satıyoruz biz bunu? yirmi T L'den. Dolayısıyla bir sandviçte üç T L kar elde ederim. iki yüz tane sandviç sattığıma göre üç T L çarpı iki yüzden karım altı yüz T L olur. Doğru cevap Adana. Örnek yediye geldik. Bir mağazaya toptancısı ertesi gün ürünlere zam geleceğini söyleyince mağaza zamsız fiyattan elinde hiç olmayan bu üründen yüz adet ne yapıyor? Sipariş veriyormuş arkadaşlar. O halde zamsız olan fiyata arkadaşlar, zamsız fiyata ne diyelim? yüz x diyelim. Bundan ne alıyormuş arkadaşlar? yüz adet alıyor. Dolayısıyla yüz x çarpı yüz ne yapacak? Buna ödeme yapmış olacak arkadaşlar.
Mağaza aldığı bu ürünlerin tamamını aldığı fiyatın yüzde altmış fazlasına satıyor. Aldığı bu ürünü de yüzde altmış karla sattığına göre yüz altmış bölü yüzde ne yaptım ben bunu çarptım. Elde ettiği paranın tamamıyla, tamamı bu olmuş oldu arkadaşlar. Toptancıdan bu ürünlerin zamlı fiyattan yüz yirmi beş tane alabiliyor. Zamlı fiyat arkadaşlar, zamlı fiyat. Buna da ne diyelim? Y diyelim. Bundan yüz yirmi beş tane alıyor. Eşittir. Bu nereye? yüz yirmi beş çarpı Y'ye. Buradaki yüzler ne yapacak arkadaşlar? Sadeleşecek. Bakın bunu yirmi beşe böldüğüm zaman beş. yirmi beşe bölersem burası ne gelir? dört. beş ile yüz altmış sadeleştirdim. otuz iki. dört çarpı otuz iki ne yapar? yüz yirmi sekiz x oldu sol taraf. Bu da neye eşittir arkadaşlar? Y'ye. Dolayısıyla arkadaşlar zamlı fiyat ne oldu? yüz yirmi sekiz x. Zamsız neydi? yüz x. Demek ki yüzde yirmi sekiz zam gelmiştir. Doğru cevap Diyarbakır. Örnek sekize geldik. Bir market dokuz yüz altmış T L'ye aldığı sekiz kilogramlık bir teneke peyniri dört yüz gramlık paketlere yerleştirerek sattığında yüzde yirmi kar elde ediyormuş arkadaşlar. Şimdi biz sekiz kilograma yani sekiz bin grama arkadaşlar kaç para vermişiz? dokuz yüz altmış T L vermişiz. Biz bu peyniri satarken kaç gramlık satacağız arkadaşlar? dört yüz gramlık. Dolayısıyla dört yüz gramlığın maliyeti nedir? Öncelikle bunu bulalım. Doğru orantı olduğuna göre x çarpı sekiz bin eşittir dört yüz çarpı ne olur arkadaşlar? dokuz yüz altmış olmuş olur. bir, iki, üç, sıfır attım. bir, iki, üç, sıfır attım. Sadeleştirelim. dört ile sekizi sadeleştirelim. Burası iki. doksan altıyı da ikiye böldüğüm zaman arkadaşlar ne geldi buradan? X kırk sekiz gelmiş oldu. Dolayısıyla bu dört yüz gramlık paketin arkadaşlar maliyeti ne oldu? kırk sekiz T L. Fakat ne demiş? Paketleme maliyeti de iki T L'ymiş arkadaşlar. Artı iki T L daha. Toplam maliyetimiz ne oldu arkadaşlar? elli T L olmuş oldu. elli T L'ye aldık. yüzde yirmi kar elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi yüzde yirmi karla satacağıma göre yani beşte biri kadar kar elde edeceğim. O da on lira yapar. elliye de onu eklersek arkadaşlar ne olmuş olur? altmış T L olur. Doğru cevap Bursa. Örnek dokuza geldik. Bir manav elindeki patatesin bir kısmını iki kilogramlık, kalanı da üç kilogramlık paketlere doldurduğunda iki kilogramlık paket sayısı üç kilogramlık paket sayısından elli fazla oluyormuş arkadaşlar. iki kilogramlık paketlerimiz var. Bir de üç kilogramlık paketlerimiz var. Bundan x tane arkadaşlar. Bundan elli fazla oluyormuş. Yani x artı elli tane olmuş oluyor arkadaşlar. Manav patatesin kilogramını yedi T L'den alıp iki kilogramlık bir paketi yirmi T L'ye, üç kilogramlık bir paketi de yirmi beş T L'ye satarak bütün patatesleri ne yapıyor? Bitiriyor.
Manav patatesin bir kilogramından ortalama iki buçuk T L kar elde ettiğine göre iki kilogramlık paketlerdeki patates toplam kaç kilogramdır diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi toplam kaç kilogram patatesimiz var? Öncelikle bunu bulalım. iki ile x artı elliyi çarparsak arkadaşlar iki x artı yüz kilogram burada var. Artı üç ile de x'i çarptığım zaman üç x kilogram buradan gelmiş oldu. Yani toplamda arkadaşlar ne oldu? beş x artı yüz kilogram neyimiz var? Patatesimiz var. Bunu kaçtan satıyoruz arkadaşlar ortalama olarak bakın. yediden alıyoruz arkadaşlar. Kaça satıyoruz? iki buçuk kar elde ettiğime göre dokuz buçuktan bunu ne yapıyorum? Satıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde dikkat edin. iki kilogramlık bir paketi yirmi T L'ye satıyormuşuz. iki kilogramlık paketten kaç tane var? X artı elli tane var arkadaşlar. Dolayısıyla yirmi çarpı x artı elli T L buradan e, e, gelir elde etmiş olurum. üç kilogramlık paketi yirmi beş T L'ye satıyormuşum arkadaşlar. üç kilogramlık kaç tane var? X tane. Dolayısıyla x çarpı arkadaşlar ne olacak? Bir tanesini yirmi beşten sattığıma göre x çarpı yirmi beş. Bu iki ifadenin ne olması lazım arkadaşlar? Birbirine eşit olması gerekir. Şimdi şuradaki dokuz buçuğa dikkat edin arkadaşlar. Bu ifadeyi ben doksan beş bölü on şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Ve tüm denklemi beşe bölüyorum. Burası beş oldu arkadaşlar. beşe böldüğüm zaman dört oldu. Buradan da ne geldi? on dokuz gelmiş oldu. Şimdi bu parantezi açalım. beş x çarpı on dokuzdan buradan ne gelir arkadaşlar? doksan beş x buradan gelmiş oldu. Artı on dokuz ile yüzü çarptığımız zaman buradan ne gelir? bin dokuz yüz gelir. Eşittir. Buradaki paydadaki on ile de burayı hemen çarpalım. Bunlar kırk ve ne oldu arkadaşlar? elli olmuş oldu. Bunu dağıtırsak kırk çarpı x buradan gelecek. elli x de burada var arkadaşlar. Ne oldu burası? doksan x. Artı kırk çarpı elli arkadaşlar. Burası ne yapar? iki bin yapmış olur. Dolayısıyla bakın şu doksan x'i bu tarafa aldım. beş x eşittir bin dokuz yüzü karşıya attığım zaman yüz. X ne gelir arkadaşlar? Buradan yirmi gelmiş olur. Bize sorulan neydi? iki kilogramlık paketlerdeki patates toplam kaç kilogramdır? iki kilogramlıktan kaç tane vardı? X artı elli tane. Dolayısıyla bunu iki ile çarparsak iki x artı yüz kilogram olur. X'i yirmi bulmuştuk. kırk artı yüzden yüz kırk kilogram olur. Doğru cevap Adana. Örnek on. Bir kadın giyim mağazasında etek ve bluz satışı gerçekleştirilmektedir. Bir bluzun satış fiyatı bir eteğin satış fiyatının iki katıymış arkadaşlar. Bluzumuz var ve eteğimiz var. Dikkat ederseniz ne demiş bize? Bluzun satış fiyatı eteğin iki katıymış. Dolayısıyla bunun fiyatına beş x dersek arkadaşlar bluzun satış fiyatı nedir? on x'tir. Eylül ayı içerisinde yüz adet bluz. Eylül ayı içerisinde yüz adet bluz arkadaşlar. Bundan yüz adet ne yapılmış? Satılmış. seksen adet etek satılmış. Etekten seksen adet satılmış. Dolayısıyla ne kadar gelir elde edilir? yüz çarpı on x'ten arkadaşlar bin x buradan gelmiş olur. Artı seksen çarpı beş x'ten buradan da ne gelecek? dört yüz x gelmiş olur. O halde toplarsak buradan Eylül ayında bin dört yüz x'lik bir gelir ne yaptık arkadaşlar? Elde etmiş olduk.
Ekim ayında satış fiyatı üzerinden eteklere yüzde yirmi indirim, bluzlara yüzde elli indirim yapılıyormuş arkadaşlar. Eteklere yüzde yirmi indirim yapalım. Rengimizi de değiştirelim. Eteklerde yüzde yirmi indirim yaparsak etek ne olur? dört x'e gelmiş olur. Bluzlarda yüzde elli indirim yaparsak arkadaşlar ne olur? beş x'e gelmiş olur. Ekim ayında etek satışı Eylül ayına göre üç katına çıkmış arkadaşlar. Etekte bakın normalde kaç taneydi arkadaşlar? seksen taneydi. üç katına çıktığına göre ne olacak buradan? iki yüz kırk tane satılmış olacak. Devam edelim. Bluz satışı ise iki katına çıkmış arkadaşlar. Bluz kaç taneydi? Bakın yüz taneydi. Dolayısıyla ne oldu? Bundan iki yüz tane satıldı. iki yüz çarpı beş x'ten arkadaşlar ne oldu? Buradan elde ettiğimiz gelir bin x oldu artı dört x çarpı iki yüz kırktan arkadaşlar etekten elde ettiğimiz gelir ne olur? dokuz yüz altmış x olmuş olur. Dolayısıyla bunu topladığımız zaman toplam elde ettiğimiz gelir bin dokuz yüz altmış x olmuş oldu. bin dört yüze göre yani Eylül ayına göre ne kadar arttı arkadaşlar? Bakın beş yüz altmış x arttı. Dolayısıyla bin dört yüz x'te arkadaşlar ne kadarlık artış var? beş yüz altmış x'lik bir artış var. Bu yüzde kaçtır diye bize sorulmuş. X'ler gider bakın. Buradan sıfırlarımız gitti. ikiye böldüğüm zaman yirmi sekiz, ikiye böldüm yetmiş, yediye bölersem burası dört, yediye böldüm on. Yüzde istediği için onla genişletelim. Yüzde ne olur arkadaşlar? kırk olur. Doğru cevap Bursa. Örnek on bire geldik. Bir bakkal yirmi T L'den aldığı yaş sabunu kurutarak kuru sabunun kilogramını otuz T L'ye satıyormuş ve bu satıştan yüzde yirmi kar elde ettiğine göre bir kilogram yaş sabun kuruyunca kaç gram eksilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi yaş sabunu arkadaşlar kilosunu kaç liradan alıyoruz biz? yirmi T L'den. Kaç kilogram alalım arkadaşlar? X kilogram alalım. Kuruduğu zaman kuru sabunu kaç liradan satıyoruz arkadaşlar? otuz T L'den. Kuruduğu zaman da bu ne olsun arkadaşlar? Y kilograma düşmüş olsun. Dolayısıyla bakın maliyetimiz ne olacak? yirmi çarpı X olmuş olur yaş sabunun maliyeti ve bundan yüzde yirmi kar elde edeceğim. Dolayısıyla bunu yüz yirmi bölü yüzde ne yapıyorum? Çarpıyorum. İşte bunun neye eşit olması lazım? otuz çarpı Y'ye eşit olması lazım. Şimdi sadeleştirelim. yirmi ile yüz burası beş geldi. beş ile yüz yirmi arkadaşlar burası yirmi dört gelir. Bunu da altıya bölersek dört, buradan da ne geldi? beş geldi. Yani dört x eşittir buradan beş y olmuş olur. Buradan oranlarsak x bölü y arkadaşlar niye eşittir? beş bölü dörde eşittir. Dolayısıyla bunu iki yüzde genişletelim arkadaşlar. Gram cinsine çevirelim bakın. Burası ne oldu? bin gramken burası ne gelir arkadaşlar? O zaman sekiz yüz gelmiş olur. Yani binden ne yapıyor arkadaşlar? sekiz yüze düşmüş oluyor. Dolayısıyla iki yüz gram eksilir. Doğru cevap Ceyhan.
Örnek on ikiye geldik. Ö S Y M'nin iki bin yirmi T Y T sorusu. Bir kırtasiyede etiket fiyatları aynı olan kırmızı ve mavi renkli kalemler satılmaktaymış arkadaşlar. Şimdi etiket fiyatları kırmızı ve ne var arkadaşlar? Mavi var. Etiket fiyatları her ikisinin de ne eşit olduğuna göre yüz x diyelim arkadaşlar. Bu kırtasiyede yapılan bir kampanyada kırmızı kalemlerden bir tane alana ikincisi yüzde elli indirimliymiş arkadaşlar. Dikkat edin, bir tane aldığın zaman yüz x vereceksin, ikincisine elli x vereceksiniz arkadaşlar. Devam edelim. Mavi kalemlerse etiket fiyatı üzerinden yüzde otuz indirimli satılıyor. Yani iki tane almışsan her ikisi için de yetmiş x lira ne yapman lazım arkadaşlar? Ödemen lazım. O halde bunlardan iki tane alırsan, kırmızı kalemden iki tane alırsak arkadaşlar ne kadar ödeme yaparız? yüz elli x. Mavilerden iki tane alırsak ne kadar ödeme yaparız arkadaşlar? yüz kırk x. Bu kırtasiyede kırmızı ve mavi kalemlerden ikişer tane alan birinin mavi kalemlere ödediği para kırmızı kalemlere ödediği paradan dört buçuk T L daha azmış arkadaşlar. Yani şu ikisinin arasındaki fark on x neye eşitmiş arkadaşlar? dört buçuğa eşitmiş. Bizden ne istiyor? Birinin etiket fiyatını istiyor arkadaşlar. İkisinin de etiket fiyatı neydi? Bakın yüz x'ti. E on x dört buçuk olduğuna göre arkadaşlar yüz x ne olur? Bunun on katı yani kırk beşe eşittir. Doğru cevap Adana. Vergi problemleri. K D V katma değer vergisi arkadaşlar. Ö T V özel tüketim vergisi. Ö İ V özel iletişim vergisi. M T V motorlu taşıtlar vergisi. Örnek on üç. Cep telefonu faturalarında kullanım tutarının yüzde yirmi beşi kadar özel iletişim vergisi, kullanım tutarının yüzde on sekizi kadar K D V kullanım tutarına eklenerek fatura ne yapılıyor arkadaşlar? Hesaplanıyor. Kullanım tutarı ile fatura arasında yüz yedi buçuk T L'lik fark olan bir faturanın kullanım tutarı kaç T L'dir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi kullanım tutarını arkadaşlar ne diyelim? yüz x diyelim. Bunun yüzde yirmi beşi kadar özel iletişim vergisi verdiğimize göre yirmi beş x olmuş olur arkadaşlar. Özel iletişim vergisi. yüzde on sekizi kadar K D V ödüyormuşuz. O da ne olur arkadaşlar? on sekiz x olmuş olur. Dolayısıyla toplam ödediğimiz vergi buradan ne gelir arkadaşlar? kırk üç x olarak gelmiş olur. Kullanım tutarı ile fatura arasında, şimdi kullanım tutarı neydi arkadaşlar? yüz x. Fatura tutarı ne olur? yüz x'e kırk üç x eklersek yüz kırk üç x olmuş olur arkadaşlar. Arasındaki fark yani kırk üç x neye eşitmiş arkadaşlar? yüz yedi buçuğa eşitmiş. Buradan her iki tarafı kırk üçe bölersek arkadaşlar x'i iki buçuk olarak bulmuş oluruz. Bizden ne istiyordu? yüz x'i istiyor arkadaşlar. Dolayısıyla yüz çarpı iki buçuktan iki yüz elli olarak buluruz. Doğru cevap Diyarbakır.
Örnek on dört. Aşağıdaki tabloda bir ülkede motor silindir hacmine göre sıfır kilometre otomobillerin fabrika çıkış fiyatına eklenen özel tüketim vergisi yani Ö T V oranları verilmiştir arkadaşlar. Motor silindir hacmi bin üç yüz santimetre küp ve fabrika çıkış fiyatı X T L olan araca ödenen Ö T V miktarını bulalım arkadaşlar. bin üç yüz santimetre küp hangi aralığın içinde bakın? Bu aralığın içinde. Dolayısıyla Ö T V ne olacak arkadaşlar? yüzde yirmi olmuş olacak. E, fabrika çıkış fiyatı X olduğuna göre buna ödenen Ö T V bunun yüzde yirmisi olmuş olur. Motor silindir hacmi bin sekiz yüz santimetre küp ve fabrika çıkış fiyatı Y T L olan araca ödenen Ö T V işini bulalım. O da bu aralığın içinde olduğuna göre burada da yüzde altmış olacak arkadaşlar. Yani Y'nin ne yapıyorum? yüzde altmışını alıyorum arkadaşlar. Devam edelim. Motor silindir hacmi iki bin santimetre küp ve fabrika çıkış fiyatı Z T L olan araca öde-, ödenen Ö T V miktarı ne olur arkadaşlar bakın. O da bu kısımda olduğu için yüzde seksen olmuş olur. Yani Z'nin yüzde sekseni kadar ne? Ö T V ödenmiş oluyor. Neymiş bu miktarın yarısına eşitmiş arkadaşlar. Dolayısıyla bunun bir bölü ikisini aldık. Bunlara ne olması lazım? Eşit olması gerekir. Paydalardaki yüzü ne yapabiliriz arkadaşlar? Atabiliriz. Her birinden birer tane sıfır attım. Dolayısıyla şuradaki bakın iki ile de bu sekizi sadeleştirdik. Burası ne geldi? dört geldi. Her birini ikiye bölersek burası bir geldi. Burası üç gelir arkadaşlar. Burası da ne gelir? iki gelir. Dolayısıyla x eşittir buradan üç y. O da eşittir iki z ifadesi gelmiş olur. Doğru cevap C. Enflasyon, hizmet veya eşya fiyatlarının genel seviyesinin sürekli ve düzenli artışına ne denir arkadaşlar? Enflasyon denir. Başka bir deyişle piyasadaki para miktarının artmasına bağlı olarak para biriminin değerinin düşmesi ve fiyatların artmasıdır arkadaşlar. Örnek on beşe geldik. Bir ülkede yıllık enflasyon oranı yüzde yirmiymiş arkadaşlar. Yani yüz x'e sene sonunda ne olması lazım arkadaşlar? yüz yirmi x olması gerekiyor. Aynı yıl memur maaşlarına yüzde sekiz oranında zam yapılıyormuş arkadaşlar. Yani yüz x'e maaşı ne oluyor bunun? yüz sekiz x olmuş oluyor arkadaşlar. Bu ülkedeki memurun alım gücü bir yıl sonunda yüzde kaç azalmıştır arkadaşlar? Bakın yüz yirmide ne kadar azalmış? on iki azalmış. yüz yirmide, yüz yirmi x'te on iki x azaldığına göre yüzde kaçtır diyor. Bunu da sadeleştirirsek bir bölü on gelir. Bu da yüzde on demektir arkadaşlar. Doğru cevap C. Vade farkı bir ürün veya hizmet için ödenmesi gereken paranın peşin ödeme yerine belirli bir vade sonunda daha fazla olarak ödenmesi durumunda oluşan farka vade farkı denir arkadaşlar. Örnek olarak bir ürün peşin yüz T L'ye satılırken altı ay sonunda ödenecek şekilde yüz yirmi T L'ye satılırsa bu aradaki fark olan yirmi T L'ye arkadaşlar ne denir? Vade farkı denir.
Örnek on altı. Aşağıdaki tabloda bir mağazada satılan ürünlere taksitli fiyatlarda uygulanan vade farkları gösterilmiştir arkadaşlar. Buna göre peşin fiyatı bin beş yüz T L olan bir ürün altı ay eşit taksitle alan bir kişinin aylık ödemesi dokuz ay taksitle alan bir kişinin aylık ödemesinden kaç T L fazladır arkadaşlar? Şimdi bin beş yüz T L normalde bunun peşin fiyatı. Biz bunu altı ay eşit taksitle alırsak arkadaşlar ne ödeyeceğiz? yüzde altılık bir fark ödeyeceğiz. Dolayısıyla ben bunu ne yapıyorum? yüz altı bölü yüzde çarpıyorum. Ve bunu ne yapacağım arkadaşlar? altı taksitle ödeyeceğime göre bunu altıya bölersem bir tane taksitin fiyatını bulmuş oluruz. Dolayısıyla buradan arkadaşlar ne gelir? iki yüz altmış T L gelir bir tane taksitimiz. Eğer bu bin beş yüz T L'yi arkadaşlar dokuz ay taksitle alırsak bakın yüzde sekiz vade farkı gelecek. Dolayısıyla bunu yüz sekiz bölü yüzde çarpıyorum. E bir taksiti bulabilmek için de dokuza bölmem lazım. bir bölü dokuzda ne yapıyorum? Çarpıyorum. Buradan ne gelir arkadaşlar? yüz seksen T L gelmiş olur. Aradaki farkı bizden istiyor. iki yüz altmıştan yüz sekseni çıkartırsak arkadaşlar seksen beş T L olarak buluruz. O halde doğru cevap Adana.